İş kazalarının en yoğun yaşandığı ülkeler arasında Türkiye dünya genelinde maalesef ön sıralarda yer alıyor. Uluslararası Çalışma ve Sağlık Örgütü verilerine göre ülkemiz kaza başına ölüm oranında dünyada 3. Avrupa'da ise ilk 5'te yer alıyor.
Yeni İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu, iş sağlığı ve güvenliğinin sağlanması, mevcut sağlık ve güvenlik şartlarının iyileştirilmesi, işveren ve çalışanların görev, yetki ve sorumluluklarına ilişkin farklı düzenlemeler getiriyor. İşletmeleri tehlikeli ve çok tehlikeli olarak sınıflandıran yeni yasanın detaylarını ve iş dünyasına yansımalarını iş sağlığı güvenliği uzmanı Gülay Şengel'le konuştuk.
30 Haziran 2012'de resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren İş Sağlığı Güvenliği Yasası çalışma hayatında bir takım yenilikler getirdi. Buradaki yasanın amacı çalışma hayatında yaşanan iş kazalarını önleyebilmek. Bunun için güvenli çalışma ortamları oluşturabilmek amacını güdüyor yasa. Şimdi yasadan önce 50'den fazla, 50 ve daha fazla çalışanı olan işçileri iş sağlığı güvenliği tedbirleri alınma zorunluluğu vardı. Fakat bu iş sağlığı güvenliği yasasıyla beraber artık bir çalışanın bile olduğu her iş yerinde iş sağlığı güvenliği tedbirleri alınmak zorunda. Kamu kurum kuruluşları da İSG hizmetleri almaya hak kazandılar. Öncesi kamu kurum kuruluşlarını kapsamıyordu. Sadece özel sektörü kapsıyordu. Bu çalışma hayatında büyük bir yenilik oldu. İş kazalarında mesela ciddi sayılarımız vardı. Bizim yılda 80 bin civarında Türkiye'de iş kazası yaşanıyordu. 1700 kişi 2012 senesinde mesela hayatını kaybetti. Bu yasayla beraber biz ciddi şekilde iş kazaları sayısında düşüşler bekliyoruz. Bunun için de işveren de yükümlülüklerini yerine getiriyor. Açıkçası ceza yaptırımları da yüksek. Mesela iş güvenliği uzmanını çalıştırmadığı her ay için geriye de dönük bir şekilde aylık 5.000 lira cezası var bu tedbirleri yerine getirmemenin. Yasa kademeli bir geçişi öngörüyor. 50'den fazla çalışanı olan bütün iş yerlerinde 1 Ocak 2013'ten itibaren bu zorunluluk başladı. Şimdi 1 Ocak 2014'te de kapsam içine girecekler kimler? Bir kişiyle 49 kişi arasında çalışan olan tehlikeli ve çok tehlikeli gruptaki işletmeler. Şimdi işletmeleri de 6331 sayılı yasadan sonra 3 gruba ayırıyoruz. Az tehlikeli, tehlikeli ve çok tehlikeli işletmeler.
İş yeri hekimi, iş yeri hemşiresi ve iş sağlığı güvenliği uzmanlarının sayıca yeterli olmadığını dikkat çeken Şengel, gençlerin kariyer planı yaparken bu meslekleri göz ardı etmemelerini öneriyor.
İşletmeler kapsam içine girdikçe iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekimi, iş yeri hemşiresi bulundurma zorunlulukları da başlayacak. O yüzden şu anda gençleri de buradan tavsiye ediyoruz. Kendilerine bir kariyer hedefi olarak iş güvenliği uzmanlığını seçebilirler, iş yeri hekimliğini seçebilirler. İş güvenliği uzmanları sahada neler yaparlar, hani görevleri nelerdir diyecek olursak, rehberlik ve danışmanlık, organizasyon yapmak iş yerinde, raporlama yapmak, İSG kurullarına rehberlik etmek, mesela gündemi belirlemek, kurullarının sekreteryası olmak. Yani bunlar iş güvenliği uzmanlarının görevleri. Şimdi sahada bu kadar açık varken şu andaki mevcut iş güvenliği uzmanlarının da sayısının çok az, yetersiz olduğu bilinirken, çok yetersiz olduğu bilinirken gençlere çok tavsiye ederiz. İş güvenliği uzmanı olarak kendilerine bir kariyer hedefi seçebilirler. İş güvenliği uzmanı da kimler olabilir derseniz, mühendisliklerin bütün branşları, teknik öğretmenler, mimarlık fakültesi mezunları, bu arada Fen Fakültesinin ve Fen Edebiyat Fakültesinin fizik, kimya, biyoloji mezunları. Onlar iş güvenliği uzmanı olabilirler. 2 yıllık meslek yüksek okullarından da sadece iş güvenliği bölümü mezunu arkadaşlar iş güvenliği uzmanlığı yapabilirler.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın izniyle eğitimler veren kuruluş, çalışmalarını Eskişehir ve Afyon'da bulunan şubelerinde sürdürüyor.
Bizler iş sağlığı güvenliğinin eğitim kanadında yer alıyoruz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın aldığımız yetkiyle burada iş güvenliği uzmanlığı eğitimleri ve iş yeri hekimliği eğitimleri vermekteyiz. Bizler bu işe daha iş sağlığı güvenliği yasası çıkmadan önce başladık. O yüzden mevcutların içinde en eski firmalardan birisiyiz. İlk şubemizi Eskişehir'de açtık. Sonra Afyon'da faaliyete devam ediyoruz. Afyon ve Eskişehir aktif olarak eğitimlerine devam etmekte.
ESGO, sanayi kuruluşları ve birçok iş yerine danışmanlık, risk değerlendirmesi, iş sağlığı ve güvenliği eğitimleri konularında hizmet veriyor.
Danışmanlık hizmetleri de veriyoruz. Burada iş güvenliği uzmanlarını yetiştirdikten sonra onları sahada destekliyoruz. Sanayicinin iş güvenliği eğitimine ihtiyacı olduğu zaman ister buradaki kurumumuzda, isterse iş yerinde gidip bu eğitimleri tamamlıyoruz. Hem iş yeri hekimliğinin hem de iş güvenliği uzmanlığının 90 saat uzaktan eğitim alması gerekiyor. Bunu internet üzerinden tamamlanması gereken bir program. Kuruma gelmelerine gerek yok. Bu eğitimi tamamladıktan sonra da 90 saat örgün eğitim için kuruma geliyorlar. Eskişehir'deki ya da Afyon'daki şubemize. Şimdi dersleri takip etmek biraz böyle zor gibi görünse de değişik program alternatiflerimiz var. Hafta sonu devam eden eğitimler var ya da mesai saatleri dışında akşam saatlerinde açtığımız programlar var. Bunlara katılabilirler. Bu şekilde programı tamamlarlar. Daha sonra sınavı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı yapıyor. Burada 70 puan almak gerekiyor. Biz kurum olarak açıkçası burada gururlanmak istiyoruz. Türkiye ortalamasında gayet üstünde başarılar elde ediyoruz.
Sektördeki yoğun talebe vurgu yapan uzman Gülay Şengel, önümüzdeki dönemde farklı şehirlerde şubeler açmayı hedeflediklerini kaydediyor.
Bizler çok yoğun talep görmekteyiz bu konuda. Çünkü iş piyasasında böyle bir açık var. İş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekimliği konusunda. O yüzden böyle büyümek hedefindeyiz biz de. Hani 2 yıl içinde bayağı bir büyüme kat etsek de daha fazla illerde, daha fazla şubelerle hizmet vermek amacındayız şu anda.